Çok mutsuzum. Hayat üzerime üzerime geliyor. Allah'ım neden bunlar benim başıma geliyor? Neden eşimle tartışıyorum? Çocuklar bir türlü uyumuyor. Herkes benden bir şey bekliyor. İşte bu ve bunun gibi soruları kafanda, beyninde uçuşuyorsa, ruhunu daraltıyorsa şimdi anlatacaklarımı dinle. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Eğer siz kendinizi sevmezseniz, siz kendinize özen göstermezseniz bir başkasının sizi sevmesini, sizinle doğru iletişim kanalını yakalayabilmesini çok da beklemeniz mümkün değil. Çünkü siz kendinize zaman ayırmıyorsunuz. Kendi dinlenebileceğiniz vakitlerde ama benim sorumluluklarım var, yapmam gerekenler var diyorsunuz. Sonra o negatif hisle ve size hizmet eden bu inançla beraber e, zaman bulamadım, hayat üstüme geldi, bana kimse yardımcı olmadı gibi bu negatif inançları daha da beslemeye ve tutunmaya devam ediyorsunuz. Peki çok güzel anlatıyorsun da bunları nasıl bırakacağız? Öncelikle sevgili arkadaşlar, inanç çalışması. Hep videolarda bahset, bahsediyorum. Bir önceki videolarımda da affetmekle ilgili e, konudan bahsetmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Öncelikle kendimize iyileştireceğiz. Kendimize iyi geleceğiz. Ben kendimi sevmeliyim. Kendime önem vermeliyim. Burada şunu parantez içinde belirtmek istiyorum ki kendini sevmek bencillik değil. Kendine zaman ayırmak bencillik değil. Canlarım, şimdi siz hem kendinizi sevebilir, kendinize özen gösterebilir, kendinize zaman ayırabilir, hem de ailenize, sosyal arkadaşlarınıza, çevrenize vakit ayırabilirsiniz. Sorumluluklarınızı yerine getirebilirsiniz. Ama en nazik olmamız gereken kişi, en mutluluğunu önemsememiz gereken kişi, en duygularını önemsememiz gereken kişi aslında kendimiziz. Hiç düşündünüz mü? Bir duyguyu ifade ederken nasıl hissediyorsun dediğinde ya da dendiğinde ya da size biri bunu soruyu yönelttiğinde siz e, üzgünüm, mutluyum, mutsuzum, kaygılıyım, şaşkınım. Belki bir altıncısını bulamayabilirsiniz. Çünkü kendimize hiç odaklanmıyoruz. Kendi iç sesimize, kalbimize, e, kulağımızı vermiyoruz. Onun ne söylediğini önemsemiyoruz. İşte biz Theta Healing'de aslında önce değişime ve dönüşüme kendimize, kendimizle başlıyoruz. Kendi kızgınlıklarımızı, öfkelerimizi, e, bununla ilgili inançlarımızı değiştiriyoruz. Bu inançları değiştirdiğimiz zaman ben öfkeleneceğim insanı hayatıma çekmiyorum. Çünkü bununla ilgili olan inancı bıraktım. Bununla ilgili blokajımı temizledim. Bununla ilgili reseptörümü kapattım. Ben bana sevgi duyabilecek, benim gösterdiğim sevgiyi algılayabilecek, e, aynı zamanda sevgisini net bana iletebilecek kişilerle bir arada olabilirim. Bu mümkün, bu güvenli. Bu hissin bu arada size yüklenmesini ister misiniz?
Evet deyin o zaman, hepinize bu hisler yüklensin. Şimdi e, siz eğer doğru partneri hayatınıza çekemiyorsanız o zaman şu soruları sormamız gerekiyor. Acaba çocukluğunuzda anne ve babanızın nasıl bir ilişkisi vardı? Komşunuzda nasıl bir aile yapısı gördünüz? Size evlilikle alakalı nasıl cümleler kuruldu? İşte bu inançlarımızı değiştirip dönüştürdüğümüzde emin olun siz değişip dönüşmeye başlayacaksınız ve sizin çevreniz de değişip dönüşmeye başlayacak. Bununla ilgili yine çok bildiğiniz ve size çok tanıdık gelen bir örnek, bir cümle söylemek istiyorum. Bu benim başıma geldi ama ben bunun geleceğini biliyordum. kırk kere düşünürsen, kırk kere söylersen bu senin hayatında gerçekleşir. İşte bunlar aslında bizim bilinçsiz de olsa teta frekansında kendimize yarattığımız hayat, kendimize çektiğimiz enerji ve kendimize, kendimizi çevrelediğimiz enerji. O zaman bugün hadi hep beraber niyet edelim. Mutlu olmayı, kendimizi sevmeyi, neşe içinde olmayı, sağlıkla bu hayatta var olabilmeyi ve yaşayabilmeyi seçelim. Bununla ilgili mucizelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazmayı ve e, meditasyon uygulamalarıyla da e, içsel arınmayı gerçekleştirebilmeniz mümkün. E, bu güvenle e, lütfen yorumlara geri dönüşlerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve kendinizi sevmeyi unutmayın.